Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle ablamın nişanında hediye olarak verdiğimiz lavanta keselerini nasıl yaptığımı paylaşacağım. Keseleri A'dan Z'ye kadar kendim yaptım ve her ayrıntısıyla sizinle paylaşıyorum. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi nişan elbisesinde de aynı şeyleri söylemiştim. Tekrar etmiş gibi olmasın ama yani çok fazla gereksiz masraf olduğu için en azından evde yapılacak şeyleri kendimiz yapsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani bir de nişan hediyeleri deyince aklıma benim hep saçma sapan şeyler geliyor. İşte ispirto kokulu kolonya, sadece rengi var. Onun dışında böyle magnet, anahtarlık. Yani hediye verdiğiniz insan bunu kullanmayacaksa ve çöpe atacaksa buna masraf yapmanın hiçbir manası yok bence. Mesela lavanta kesesi bence gayet güzel bir fikir. Çünkü odaya koyarsınız, oda mis gibi kokar, dolabınıza koyarsınız, kıyafetleriniz güzel kokar. Aynı şekilde hurçlara kaldıracağınız giysilere de öyle. Arabaya koyarsınız, güzel kokar. Her türlü ortamı böyle güzel kokutacak bir şey. Onun için lavanta kesesi yapmaya karar verdik biz. Ve nişan üzerinden çok fazla zaman geçmesine rağmen hala mis gibi aynı keskinlikte kokuyor gerçekten. Kokusu hemen gitmiyor. Ve bunu dışarıda aldığınızda böyle özellikle bir tasarım olduğu için ben araştırdığımda 6 lirayla 30 lira arasına kadar gördüm bu keselerden. Bense bunları sadece 2 liraya mal ettim her şeyiyle beraber ve bence yani gayet güzel duruyor. Hatta benim baktıklarımdan böyle bir pahalı olanlara benzedi bu. Yani ilk böyle 6 lira olanlar falan bayağı uğraşılmamış çirkin şeyler açıkçası. Bu şekilde yapımının zaten ne kadar basit olduğunu birazdan göreceksiniz. Ama ondan öncesinde size diğer hediyemizi de göstermek istiyorum. Hani böyle nişan için fikir arayanlar olursa diye. Eğer kesenin yapımını hemen görmek istiyorsanız direkt bu kısmı atlayabilirsiniz. Videonun geri kalanına geçebilirsiniz. Diğer hediye de bu şekilde bir çiçekti. Ben yine aynı şekilde böyle işe yarasın, insanlar kullanabilsin, çöpe gitmesin mantığıyla kaktüs veya sukulent olmasını istemiştim. Hani böyle salonlarına, oturma odalarına koysunlar, radyasyonu emsin hem de hoş görünsün gibi bir düşüncem vardı ama ablamlar böyle bir çiçek beğenmişler ve gerçekten çiçek inanılmaz güzel. Bunun süslemesini ben yapmadım, ablamlar yaptı ama fikir benden çıktı ve ben de nasıl yapıldığını anlatmak istedim. Öncelikle çiçekçiden gidip direkt böyle plastik saksılı minik çiçekler alıyorsunuz. Daha sonra buna böyle jüt kumaşı diyorlar, halat kumaşı diyorlar, çuval kumaşı diyorlar, bir sürü ismi var, hangisinden bulabilirseniz. Tuhafiyelerde veya bu süslemecilerde gayet rahat bulabilirsiniz. Aynı şekilde tül aldık. Çiçeğinizin rengine göre uydurursanız güzel olur bence. Ve bir de jüt ipi. Kare bir şekilde bu jüt kumaşını ve tülleri kestik. Daha sonra bunları böyle ortasına çiçeği koyup büzüştürüp bağladık. Yani tek olay bu. Daha sonra ben yine özelleştirmek adına şöyle Tabelalar hazırladım, yani sanki bahçe tabelasıymış gibi. Bunun da yapımını zaten videoda anlattım, keseler için olanı. Bu da sadece konsept, böyle biraz daha turunculu bir konsept. Daha sonra bu hazırladığım etiketleri de bu hani pikniklerde falan çay karıştırmak için aldığımız çubuklar var ya, onlara arkasından silikonla yapıştırdım bu şekilde ve bunun 50 tanesi falan da 1 TL'ydi, yani hiçbir maliyeti yok. Onu da böyle çiçeğimize sapladık. İnsanlara hem işe yarar hem güzel görünen hem de böyle çöpe gitmeyecek bir hediye hazırlamış olduk. Bu şekilde umarım güzel bir fikir verebilmişimdir. Şimdi eğer siz hani böyle benim gereksiz olarak nitelendirdiğim hediyelerden aldıysanız lütfen bana kırılmayın. Ama yani gerçekten zor para kazanılan bir devirde gereksiz şeylere biraz para harcamamaya gayret gösterirsek daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Lavanta keselerim için birkaç parça malzemeye ihtiyacımız var. Öncelikle tabii ki kuru lavantaya. Ben 35 tane kese için yaklaşık 1 kilo kadar lavanta kullandım ama 1 kilodan da elimde kaldı yani. Daha sonra böyle bir kumaş kullanacağım. Keten kumaş kullanabilirsiniz, etamin kumaş kullanabilirsiniz. Benimki etaminden bir tık daha farklı ama yine etamin yapılmak için kullanılan bir kumaş. Daha sonra keselerimi süslemek için böyle şerit dantele ihtiyacım var. Kurdeleye ihtiyacım var. Ve bir de şöyle plastik lavanta çiçeklerine ihtiyacım var. Bunları ben kına malzemeleri satan bir yerden aldım. El çiçeği olarak satılıyordu aslında. Bunlardan böyle bir sürü bir sürü birleştirip el çiçeği yapıyorlarmış. Plastikten el çiçeği çok güzel olacağını düşünmüyorum ama ben bunun için aldım. Gayet de güzel oldu. Şimdi öncelikle kumaşımı seriyorum. Bu arada benim kumaşım 1 metreydi. Tam 35 tane lavanta kesesi çıkacak kadar bir kumaşım vardı. Kumaşımın kenarlarını bu şekilde düzeltiyorum. Ve tam 31 santime 13 santim olacak şekilde dikdörtgen parçalar kesiyorum. Ben şimdi bunu tek bir kese üzerinden anlatacağım için tek bir tane yapacağım ama böyle sürekli sürekli peş peşe yapacağınızda önce kesimi halledin, daha sonra dikimi halledin. Öyle çok daha kısa sürüyor. Şimdi bu kestiğim parçayı bu şekilde kumaşımın yüzü içeride kalacak şekilde katlıyorum ve kenarlarından düz dikişle dikeceğim. Burada kamerada da göstermek istedim. En az ip israfıyla nasıl diktim bunları size anlatmak istedim. Bu şekilde kenarından öncelikle düz dikiş geçiyorum ve daha sonra ipimi kırmadan kesemi tersine çeviriyorum ve aynı kenara sürfüleyle devam ediyorum. Benim kumaşım çok iplikleniyordu. Onun için sürfüle çekmeyi ihmal etmedim. Ama böyle buna da dikkat ederseniz, yani ipliklenmeyen bir kumaş alırsanız da çok daha iyi olur. İki kenarı da bu şekilde diktikten sonra ağzına sürfüle çekiyorum. Aslında bu yöntemi ben sonradan çok değiştirdim ama orayı çekmemişim. Hiç ip kırmadan böyle bütün her kenarı dikiyordum. Öncelikle kenardan başlayıp sürfüleyle devam ediyordum. Ve ağız kısmının yarısına sürfüle çektikten sonra diğer kenarı dikiyordum. Ters dönüp sürfüleyle tekrar kapatıp ağzının diğer kenarını da dikiyordum. Böylece hiç ip kırmamış oluyordum. Yani böyle şeylerde çok fazla dikecekseniz eğer İp israfını birazcık önleyici şeyler yapmak lazım bence. Burada yine kumaşım ipliklendiği için ben ağzına zikzak dikiş gittim. Eğer kumaşınız ipliklenmiyorsa hiç gerek yok bence. Zaten kese içi açılmayacak. Ve kesemi birleştirdikten sonra bu sivri kısımlarını kesiyorum. Düzüne çeviriyorum. Şimdi ağzına şerit dantelimi takacağım. Bu şekilde ağız kısmını bir tık içeriye katlıyorum ve düz kısmına tam bu katladığım yere denk gelecek şekilde şerit dantelimi yerleştiriyorum. Ben bu danteli de tuhafiyeden aldım. Metresini 1 liraya almıştım ve 10 metre kadar da şerit dantel gitti. Tabii ki keselerin boyutunu kendi zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Ben kendi yaptığımı anlatıyorum. Şimdi ben burada danteli iğneleyerek gösterdim ama tabii ki çok fazla dikeceğimiz için bu kadar ince ince uğraşamayız. Ve ayrıca bu kesenin ağzı çok dar olduğu için makineye nasıl bunu geçirdiğimi de göstermek istedim. Gördüğünüz gibi makineye yerleştirirken kesemi tersine çevirdim ve ağzını şöyle ayırdım. Yani düz kısmı şu anda bana bakıyor ama kesem ters çevrili halde. Danteli oraya yerleştiriyorum ve direkt düz dikişle dikiyorum. Başka türlü bu ağız kısmını dikemezsiniz, çok zorlanırsınız. Sonuna doğru yaklaştığımda birazcık uzun bırakıyorum ve ucunu kesiyorum. Daha sonra bu kestiğim ucu içeriye doğru katlıyorum ve dikmeye devam ediyorum. Dikilmeden önce bu kat yerini de dikine doğru dikiyorum ki o orada böyle boşluk boşluk durmasın. Ve ağzına dantelimizi geçirdikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi aslında dikişle alakalı hiçbir şeyimiz kalmadı. Sadece süslemeyi yapacağız. Bunun için plastik lavantalarımdan 2 tane dal kesiyorum. Ve bu aşağı kısımlarını birazcık temizliyorum. Yani uç kısmında sadece sapının kalmasını istiyorum. Bu lavantalar birazcık uzun olduğu için yapıyorum bunu. Daha küçük bulursanız bunu yapmanıza gerek yok. Güzelce temizledikten sonra bunları böyle üstlerine yerleştireceğim. Ama tabii ki öncelikle içini doldurmamız gerekiyor. Bu süsleme işi birazcık yarım yamalak olacak anlatımı. Ama ben nasıl yaptıysam size de öyle göstermek istedim. Yarısından bir tık daha fazla olacak şekilde lavantalarımı dolduruyorum. Malzemeden kaçmayın çünkü malzemeden kaçınca pek de güzel durmuyor. Ve bunun uç kısmını özenli bir şekilde katlaya katlaya büzüyorum. Burası çok önemli, yoksa güzel durmuyor. Daha sonra bir dikiş ipiyle burayı bağlıyorum. Lastik de takabilirsiniz burada ama ben biraz daha sağlam bir şey istedim. Veya dikebilirsiniz. Biz daha sonra diktik ama bağlama da kolay oluyormuş.
Ve ipimin arasına plastik lavantalarımı geçiriyorum. Bu onları zaten sabitlemek için gayet yeterli oluyor. Şimdi gelelim keseleri özelleştirmeye. Yani özel bir gün olduğu için hem gelenlere böyle ufak bir not, hem isimlerinizi hem de böyle bir tarih yazdığı etiket olmalı bence. Zaten bütün keselerde de yapılıyor bu. Ben bunu da kendim hazırladım. Etiketlerin tasarımı için PicsArt'ı kullanıyorum. Hem iOS'ta hem de Android'de var. Öncelikle uygulamamı açıyorum ve aşağıya kaydırıyorum. Daha sonra çizimler bölümünden tuval seçe basıyorum ve birebir boyut ayarlıyorum. Daha sonra projeyi düzenleye basıyorum sağ üst köşedeki. Tabii ki bu sizin tamamen hayal gücünüze kalmış bir şey. Ama ben böyle altıgenli, çiçekli bir şeyler yapmak istedim. Bunun için aşağıdaki kayar menüden küçük resim kısmına tıklıyorum. Daha sonra aramaya altıgenin İngilizcesini yazıyorum. Bu tarz arayacağınız şeyleri İngilizce bir şekilde aratırsanız daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Beğendiğim bir altıgen resmini seçiyorum ve daha sonra boş tuvalimin üzerine yapıştırıyorum. Boyutunu ayarlıyorum. Birazcık opaklığını düşürdüm çünkü ben gri gibi görünmesini istiyorum. Bu siyah olduğu için sevmedim onu. Üzerine tekrar bir altıgen daha yapıştırıyorum. Aynı boyutta olmasına dikkat ederek büyütüyorum. Ve daha sonra hafifçe kenara doğru yamultuyorum. Yani tam birbirlerinin üzerine oturmuyor da şöyle bir açı yapıyorlar gördüğünüz gibi. Şimdi bunların üstünde lavantayla süslemek istedim. Yine aynı şekilde bu küçük resim ekle kısmına basıyorum. Bu sefer aramaya lavanta çiçeğinin İngilizcesini yazıyorum. Burada kullandığınız çiçeğe göre değiştirebilirsiniz tamamen ki böyle hazır çerçeveler de var. Beğendiğim bir şablonu seçtikten sonra altıgenlerimin boyutuna göre ayarlıyorum bunu. Tam üstlerine kapatıyorum. Daha sonra bu üst orta kısmındaki silgi işaretine basıyorum ve çiçeklerimin bu yuvarlak görüntüsünü birazcık siliyorum. Yani sadece altıgenin kenarlarında bir çiçek olsun istiyorum. Boyutunu iki parmağımla yakınlaştırıp uzaklaştırarak ince ince güzel bir şekilde bitişini sağlıyorum bu sildiğim yerlerin. Burada birazcık böyle bir uğraşmak gerekiyor tamamen kenarlarını güzel temizlemek için. Hoşuma gittikten sonra sağ üst köşedeki uygulamak bölümüne basıyorum. Şimdi yazı ekleyeceğiz. Yazı için yine aşağıdaki kayar menüden metin kısmına basıyorum. İyi ki varsınız yazıyorum. Daha sonra yazı tipini ayarlıyorum. Daha sonra isim ve tarihi de aynı şekilde yazıyorum. Yazıların hepsinin boyutu aynı olmasını istemediğimiz için, yani isimlerin ön planda, tarihin en arka planda ve iyi ki varsınız yazısında tam ortalarda olmasını istediğim için onların hepsini ayrı ayrı koydum ben. Ama eğer hepsi aynı boyutta olsun istiyorsanız direkt tek seferde de yazabilirsiniz. Daha sonra iyi ki varsınız ve isimlerin ortasına bir şey koymak istedik. Aslında kalp olarak düşünüyorduk ama böyle hiç buna yakışan şık bir kalp bulamadığımız için ben bu altıgenlerin çevresine sardığım şablondan bir tane çiçek yapıştırıyorum oraya. İyice büyütüyorum, küçültüyorum, etrafını temizliyorum, zaten görüyorsunuz.
İstediğim bir boyutta istediğim çiçeği elde ettikten sonra yerine tekrardan yerleştiriyorum. Ve daha sonra sağ üst köşeden kaydete basıyorum. Şimdi bunu neye göre hangi boyutlarda çıkarttıracaksınız? Eğer benim kullandığım boyutu sevdiyseniz ben şu şekilde yaptım. Öncelikle tabii ki bu hazırladığım fotoğrafı bilgisayarıma attım. Daha sonra bunu bir klasörün içine alıp tam 35 kere kopyaladım. Hepsini seçtikten sonra sağ tıklayıp yazdır seçeneğine basıyorum. Daha sonra sağ taraftaki böyle yazdırma boyutları var. Orada seçenekler var. Onun en aşağısında kişi sayfası var. Ona basıyorum. Ama çıkartmadan önce bu orta kısmında resmi çerçeveye sığdır seçeneğini seçmekten çıkarıyorum. Yani o seçili olmayacak. Yoksa kenarlarından kesiyor fotoğrafı. Daha sonra da renkli yazıcıda fotoğraf kağıdına bastırdım. A4 kağıdı boyutunda kesip kartona da bastırabilirsiniz. Ama bence fotoğraf kağıdı biraz daha güzel duruyor. Böyle daha kaliteli duruyor. Etiketleri hazırladıktan sonra şimdi bunları kesmem gerekiyor. Düz kesebilmek için eğer T cetveliniz varsa çok işinize yarar. Ben böyle gördüğünüz gibi cetvelin ucuna bir kağıt bantladım ve o şekilde T cetvel elde ettim. Daha düzgün dursun diye. Ve kesmek için de çok keskin, hiç böyle tipine bakmayın, aşırı keskin. Çok keskin bir maket bıçağı kullanmam gerekiyor. Makasla keserseniz eğer çok düzgün kesemezsiniz. Maket bıçağı ve cetvelle çok rahatlıkla kesebilirsiniz. Etiketlerimi kestikten sonra şimdi sıra geldi lavanta kesemizi artık noktalandırmaya. Dantel şeridimin renginden kurdele aldım daha sonradan. İlk başta farklı bir kurdele göstermiştim. Sonradan bunu daha çok beğenince bunu kullandım. Kesemin ağzını güzelce bağlıyorum ve daha sonra bir fiyonk yapıyorum. Eğer yaptığınız fiyonk güzel olmuyorsa bağladığınız şeyi kendinize ters çevirin. Yani mesela şu an kese bana ters bir şekilde bakıyor. O şekilde bağlarsanız fiyongunuz güzel olur. Bu da böyle ufak bir tüyo olsun. Bu arada bu kurdelaları da iki paket kullandım ben ama ikinci paket çok çok fazla kaldı. Haberiniz olsun. Daha sonra kurdelamın ucuna da hazırladığım etiketi zımbalıyorum. Ve böylece keselerimiz bitmiş oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben gerçekten yaptığım şeyden memnun kaldım. Çünkü hem böyle el emeği olduğu için hediye verdiğinizde daha güzel hissediyorsunuz. Hem de gereksiz şeylere boştan yere fazla fazla para ödememiş oluyorsunuz. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videolarımın devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.